Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Balta. Bugün biraz podcast tarzı olacak. Bir bayağıdır istemiş olduğunuz ve artık zamanı gelen bir soru cevap videosuyla karşı karşıyayız. Daha ilk bölümü. Eğer bu bölümü de severseniz güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız da soru ve cevabın ikinci bölümü gelecektir. Bugün yanımda Fuken var. Fuken bana soruları açıklayacak. Ben de siz merak etmiş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Bu arada Fuken'e hoş geldin demeden önce arkadaşlar bu videoya güzel bir like, yorum atmayı unutmayın. Ek olaraktan da kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yemek yiyoruz birazdan. Bir yandan da.
Hmm, abi
<laughs> Efendim.
ne gülüyorsun ya?
Tamam, hoş geldin Fuken.
Hoş bulduk abi. Ben çok güzel sorular aldım şimdi.
Ve zaten hani bu sorular benim toplulukta paylaştığım gönderinin altındaki yorumlar. Yani sizler hani Discord'dan sorduysanız da almamışımdır büyük ihtimalle. Çünkü toplulukta dedim ki sizlere yorumlara yazın, onları alayım. Bayağı bir soru sormuşsunuz. Bakmadım. Hatta sağ tarafta topluluk olduğunu gördüğüm an kalp atıp geçtim. Bakmadım hiçbir şekilde. O yüzden çok merak ediyorum. Evet Fuken, seni dinliyoruz. Bu arada Fuken'in kanalı açıklama kısmında olacaktır. Fuken'e de abone olursanız sevinirim. Evet, ilk soruyu alayım.
Like atın la. Abi şimdi ilk soru. Alperenli Mustafa. Abi sesini kasıyor musun yoksa gerçek sesin mi bu?
Yani sesimi kasmıyorum. Ya bu olay tamamen şöyle arkadaşlar. Sizler seslerinizi tonlara ayırabilirsiniz aslında. Yani bunu yapabilen birçok insan var. Sesimizi inceltebildiğimiz gibi tonlamalarını da sağlayabiliyoruz. Ben de aynı şekilde ciddi ortamda ciddi bir tonla konuşuyorum. Makara ortamında makara tonuyla konuşuyorum. Ya tabii bunu isim ben kendim isim verdim ama hani bu <clears throat> yani bu kasmak falan değil.
Yani mesela ben şaka olabiliyorum.
Kasacak olsam zaten videoda konuşamam ve upuzun konuşuyorum. Dayanmaz. Ses tellerim dayanmaz. Bu yüzden hayır. Evet, ikinci soru.
Hemen söylüyorum. Yetkililere maaş bağlanacak mı? Bunu soran kişi kim olabilir?
Mates.
Tek attı adam. <laughs>
Normal. Şimdi şöyle 10 bin 20 bin kazanmadığım için kimseye bir şey veremeyecek durumdayım ama bir oyun oynayacağımız zaman oyunlar olmadığında oyun hediye ediyorum. Ceplerinden para çıkmıyor. Bunu maaş olarak düşünmelerini isterim.
Şimdi herkes yetkili olmak isteyecek.
<laughs> Kolay değil, aktif olana veriyorum.
Hı hı. Bir saniye. Hemen söylüyorum. Siyah 61'den abi 7 vs 1 yapacak mısın?
Ben 7 vs 1 yapmak istemiyorum. Bir, içinden geçerler. <clears throat> İki, sorun şu.
Bitir lokmanı.
Yemek yerken konuşamıyorum. İçimden geçerler.
Bitir lokmanı bitir.
Ve şöyle bir şey var ki bunu herkes yaptı. Ben herkesin yaptığı bir şeye ayak uydurmak istemiyorum. Yani herkes mesela diyorsa işte bed varsa ama setim olmayacak. Mesela. Ben bunu hemen yapmak istemiyorum. Biraz uzun bir süre geçsin ki unutulsun. Tekrar canlandırayım istiyorum. O yüzden bunu yapmayı düşünmüyorum.
Söylüyorum sıradaki soruyu. Adını okuyamıyorum. X olan 20.
Ne?
X olan 20. Söyle dalga geçme lan benimle. Abi evli misin <laughs> ya da sevgilin var mı?
Evliyim. Fuken
Lan!
arkadaşlar evli falan değilim.
Ya henüz bir çıtırım. Henüz genç bir çıtırım. İkinci soru neydi arkadaşımızın?
Ya da sevgilin var mı?
Sevgilim var mı? Bu durumlar çok karışık arkadaşlar. Öyle kolay dillendirilebilecek şeyler değiller. Yani bunu cevap vermesem daha iyi. Çünkü neyin ne olduğunu yani sizin bilmenize gerek yok çünkü benim hayatımda olan bir şey. Ama bunu söyleyemem yani.
Sıradaki soruya geçiyorum.
Hı.
Esra 9708. Adını Balta koymasaydın ne koyardın?
Benim arkadaşlar videoyu ufak bölüyorum. Şimdiden çok üzgünüm. Sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar Kolaks'ın ben bu platformda düzgün bir şekilde güzelce gelişebileceğini düşünüyorum ama haliyle desteğe ihtiyacı var. Ben de Kolaks'a bu konuda destek vermek istiyorum ki sizlerin de desteğini Kolaks bekliyor. Kolaks'a güzel bir destekte bulunabilmek için kanalına abone olup bildirimi tüm olarak işaretleyip son videosuna gelip like ve bak <laughs> geri çekmişim. Like ve güzel de bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hani baltadan geldik gibisinden yorumları asla lütfen yapmayın. O zaman çok destek değil de köstek olmuş olursunuz. Hani güzel bir yorum mesela sallıyorum. Hani konuk yerum. Beni biliyorsunuz ben çoğunlukla böyle yorumlar yapıyorum. Güzel yorumlar atıp da güzel bir like atıp güzel de bir abone olup bildirim açıp destek verirseniz çok ama çok sevinirim. İyi ki varsınız. Destek vereceğinizi düşünüyorum ki her zaman bu konuda sizlere güveniyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi o zaman hadi bakalım videoya devam edelim. Bu şekilde iki adet nickim var. Zaten Discord üzerinde Aku olarak biliniyorum. Oyun içerisinde de Comeback Balta'yım. Yani kısacası Balta'yım.
Eğer ki şu ana kadar kullandığın isimleri kullanmasaydın, sıfırdan bir isim koymak zorunda olsaydın ne koyardın? Arkadaş bunu sormak istemiş sana.
Oh, bu çok zor ya, bir dakika. Aklıma isim gelmiyor ama şunu söyleyebilirim ki büyük ihtimalle arkadaş ortamında bana takılan bir lakap falan olabilir. Zaten balta öyle gerçekleşti. Bir anda böyle sen tam balta bir adamsın, hani kazma bir adamsın derlerdi ya futbolda falan. Biz de balta olduk öyle falan.
Bana Valorant'ta kazma diyorlardı.
Ha. Yani balta da o şekilde gerçekleşti ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ya eğer şu an kullandıklarım dışında bir ismim olsaydı takma ad olarak büyük ihtimalle onu kullanırdım. Evet.
Hemen yeni soruya geçiyorum.
Tamam.
Rufus alt YT. İsmi eğer istersen sen sansürleyebilirsin, o sana kalmış. Eski kanalı neden bıraktın? Yeni kanal açıp bu kadar yükseleceğini tahmin ettim mi? Ben mikrofon kapatayım.
Eski kanalı niye bıraktım arkadaşlar? Yıllar öncesinde olan bir kanalı büyütemezsiniz. Bütün algoritma her şey sarpa sarar. Ekran kartımı ellediğim ve sanırım statik elektriğimi kullandığı için, hani o an onu oraya şey yaptığım için, değdiğim için falan elektriğe maruz bıraktığım için o an çok hızlı çalışıyordu. Yani mesela oyuna giriyorum bir anda vuuu falan yapmaya başlıyor. Böyle çalışmadığı kadar hızlara çıkıyor masaüstü.
Laptop gibi.
Oyun oynayamıyorsun. CSGO gireceğim kapanıyor. Lan Minecraft'ta kapanıyor. Lan Mario'da kapanıyor.
<laughs> Mario'da mı kapanıyor?
Bundan ya o olmasa da kapanıyor. Google'a girdim 2 dakika bir şey arattım pat kapanıyor işte. Ben onu bıraktım. Bıraktığım için de bir daha yapamam onu.
O yüzden de o tamamıyla gitti. Yeni kanala geçtiğim zaman büyüyebileceğimi bilmiyordum.
Tamam.
Çünkü öncekinde en fazla 300'ü görmüş bir insanken burada 3000'lere kadar çıkıyoruz ve yavaş yavaş artırıyorum kendimi aslında. Hani bir anda 5000 10.000 lira görmektense tadını çıkara çıkara ilerliyoruz sizler sayesinde. Hani o yüzden hiç beklemiyordum ya, inan.
Bir gün parayı vuracak da neyse. Diğer soruya geçiyorum.
O keşke.
Cristiano Ronaldo Goat adlı arkadaşımız. Abi Ronaldo yorum yapmış sana. Neyse. CraftRise'ı bırakmak mı daha kötü yoksa YouTube'u mu?
Evet. Ya bunu çok düşünmeye gerek yok. Şimdi ikisi farklı şeyler. Yani bu şey gibi bilime bakan, bilim dalıyla uğraşan bir adamı mı istersin? Yoksa işte edebiyat öğretmeni falan mı? İki farklı daldan insana birini seçer gibi konuşuluyor şu an bu soru. Şöyle söyleyebilirim. YouTube bana bir kuruş da olsa bir para kazandırıyor her videomdan. Kuruş kuruş da olsa bir para kazandırıyor. CraftRise'ı bırakırsam, pardon, YouTube'u bırakırsam CraftRise'ı oynasam da bir işe yaramaz. Benim bir gelirim olmaz ki. Ama CraftRise'ı bırakırsam en azından başka bir oyunla ilgilenebilirim. Ya bu durumda buna bakarsak eğer YouTube'u bırakmak daha kötü olur benim için. Çünkü craftrise sadece bir launcher, sadece bir oyun, sadece bir içerik. Ama YouTuber genel bir şey. YouTube genel bir şey. O yüzden YouTube'u bırakmak daha kötü diyebilirim.
Sıradaki soruya geçiyorum.
Hı hı.
Sabah kalkınca eline aldığın ilk şey.
<laughs> Telefon.
<laughs>
Niye diyecek olursanız da uyanıyorum, saate bakıyorum. Tam daha uyuyabilirim diyorum. Geri yatıyorum. Bundan dolayı telefon olabilir.
Sıradaki soruya geçiyorum Iceworld'den. Farklı oyunlar gelecek mi? Gelirse hangi oyunlar gelecek?
Farklı oyunlar. Evet, bunu bana son zamanlarda Discord üzerinden de soruyorlar. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Çok fazla şöyle bir durum var dediğim için tekrarlamak istemiyorum daha fazla. Bu kanal Minecraft kanalı olduğu için, daha çok craftrise üzerine bir kanal olduğu için ben bu kanalda farklı bir video çekersem eğer, farklı bir oyun çekersem, bak abone geliyor, sen mi yapıyorsun bilmiyorum.
Ses mi?
Hayır. Bir gariplik var.
Bende yok o ses amına koyayım sen.
Abone sesleri. Ya büyük ihtimalle videoya yansıdı, anlamış değilim. Her neyse. Biri abone oluyorsa helal, teşekkür ederim bu arada.
Ne lan? Allah razı olsun. Abone geliyor adam bana kızıyor. Ben anlamıyorum ki.
Bilmiyorum, her neyse. Kanal Minecraft, yani craftrise kanalı olduğu için ben bununla gidip sallıyorum CSGO çektim, izlenmem. Benim onun için farklı bir kanala ihtiyacım var. Ama şöyle düşünüyorum. Sizler de çok fazla istiyorsunuz. Farkındayım. Farklı oyunlar istiyorsunuz. Korku oyunları istiyorsunuz. Eğlence oyunları istiyorsunuz. Savaş oyunları istiyorsunuz. Valorant, CSGO, CS2 tarzı. Bunun için buradaki kitleyi tamamıyla bana destek verecek olan insanları aldığımda burayı her zamanki gibi ilerleteceğim. Ama ek olarak yayınları YouTube'dan değil de farklı bir platformda yapmayı düşünüyorum. Bilinen platformda yapmayı düşünüyorum. Onun için kitleye ihtiyacım var. Kitle olmadan bir işe yaramaz yayınlarım.
O yüzden burada olabildiğince o kitleyi toparlamaya çalışıyorum. Zaten Discord'da aktif olarak gerçekten hani sohbette bizlerle falan konuşurken bana destek verdiğinizi anlıyorum. Ancak o şekilde farklı oyunları sizlere sunabilirim ki anlık olarak oynandığı zaman sizlerin yazılarına daha net bakabiliyorum. Ama ben ne yapıyorum? Mesela ben bu ayın 5'inde bu videoyu çekiyorum. Siz belki bunu 6'sında veya 7'sinde göreceksiniz. Yani geç bir şey. Siz bana sorularınızı yöneltemeyeceksiniz. Fakat canlı yayında bunu yöneltebiliyorsunuz. Bu yüzden kitleyi toparlarsak güzel bir şekilde yayınlara da farklı platforma döneriz. Videolar her zamanki gibi olur ve daha da gelişiriz. Sizler daha da ön planda olursunuz. Yani ileride yani kitleyi toparladığım zaman. Dinliyorum.
Diğer soruya geçiyorum. Musword 1. Nasıl bu kadar akıcı ve ciddi konuşabiliyorsun?
Nasıl bu kadar akıcı ve ciddi konuşabiliyorum? Ben normalde yıllar öncesinde, yani ben yıllar öncesinde kekemeydim. Yani küçüklüğümden bu yana böyleydim zaten. Ben küçüklüğümde yaşadığım bir olaydan dolayı böyle oldum. Travma gibi düşünebilirsiniz. Ben korona döneminde evde kaldığım için insanlarla sohbet edebilecek bir yol arıyordum ve Discord üzerinde aslında ben bunu düzeltebildim. Discord'da birçok insanla konuşa konuşa artık söylemiş olduğum dilimden, ağzımdan çıkan sözlere dikkat ederek konuştuğum için bunu düzeltmeye başladım. Sonra diksiyonum daha da iyi hale gelmeye başladı. İnsanlarla konuşurken etkileyici konuşabilme teknikleri öğrenmeye çalıştım ki bu konuda bu arada Mennan Şahin çok iyi bir destek sağlıyor. Yani kanala da falan bakabilirsiniz. Bayağı iyidir. Zaten kendisi TRT spikeridir. Ve dershanedeki hocam sağ olsun, Türkçe hocam sağ olsun, çok teşekkür ederim. İzlemiyordur ama bir gün izleyecektir eminim. Onun sayesinde kendimi daha da geliştirmeye başladım. Bu şekilde akıcı ve düzgün konuşabilme eylemi gerçekleştirebildim. Tabii asıl akses olmasa çok daha iyi olacak ama bu şekilde. Her şeyin bir zamanı var. Ben de uğraştım. Yani yapıyoruz, ediyoruz, içiyoruz, işte dövüyoruz falan demedim. Yapıyoruz, ediyoruz dediğim için aslında biraz daha gelişebildim. O benim güzel kızım benim.
Evet.
Sen hepin buraya mı geldin sen? Evet, dinliyorum.
Oktay Sahin 4003. YouTube platformunda yeterince geliştikten sonra başka bir platforma açılmayı düşünüyor musun?
<laughs> Evet, bunu az önce söyledim. Farklı bir bilindik yayın platformuna geçeceğim. Orada da zaten sizlerle beraber anlık olarak oyunlar oynayacağız. O şekilde yani büyümenin başka yolu yok arkadaşlar. Craftrise beni bir yere kadar götürecek. Benim bundan günlük hayatımı veya aylık kendimi, yani bir aylık içerisinde kendimi şey yapabilmem lazım. Geçimimi sağlayabilmem lazım. Fakat şu anda YouTube'un bana verdiği bu parayla, ki bakın diyorum belki 2-3 TL falan bir videodan ve ben 2 günde bir video atıyorum. Yani o kadarına yapamıyorum, erişemiyorum. Bu yüzden YouTube bana tam bir gelir sağlayamıyor. Bu yüzden de benim diğer şeylere adım atmam lazım. İleride bunu düşünüyorum.
Abi bilgisayarın özellikleri nedir? Eskisini anlat, bir de yenisini anlat. Neden o bir sıra video çekemedin onu anlat istersen.
Tamam. Eskisini ama bir dakika, benim önce bir şu kediyi bir masadan indirmem lazım çünkü dadanıyor her şey. Şimdi Ryzen 5 5600 işlemcim var. RX 6650 XT Quick Swift olması lazım, öyle bir şey. 2 fanlı bir ekran kartım var. 16 GB 3600 MHz RAM'e sahibim. Windows 10 Pro kullanıyorum. Zaten bunlar SSD olarak da 512 GB olması lazım. Lakin biraz değiştirmeye çalıştım. Bir taşınabilir disk aldım. Yani ek olarak 1 TB'lık diskim var. Bir de ekran kartım sorunlar yaratıyordu. CraftRise'a yayınlarda bilirsiniz. Craftrise ekranı hemen gelmiyordu. Çok sorunlar yaşıyordum. Ekran kartımı verdim. Üzerine birazcık para koymaya çalıştım ve ikinci el bir, yani sıfır ayarında deniyor genellikle. 3070 aldım. Bunun sayesinde sizlere biraz daha akıcı ve güzel, net videolar görüntületebiliyorum, sunabiliyorum. Sadece ekran kartı değişti. Değiştirmemin sebebi de buydu zaten. Çünkü çok sıkıntı. Wattman hatası diye bir hata alıyordum. Siyah ekran yiyordu. Videolar kasıyor, o oluyor, bu oluyor. FPS'lerim düşüyor. Bir ekran kartım değişti. 3070'im var işte. Neydi? Palit 3070 Game Rock gibi bir şey. Bir ismi var.
Tamamdır.
Aratabilir. 3 fanlı.
Abi kapanışı ben kendi sorumla yapıyorum.
Efendim.
Bu sorudan sonra tek soru da benim sorum.
Aa, tek soru mu kalmış?
Ben yorum yapmadım. Ben burada kendim sana soracağım.
Tamam, dinliyorum.
Abi kaç santim?
Efendim. KM diyeceksin evlat. Ne santimi? KM diyeceksin.
<laughs> Allah senin belanı vermesin. Kaç like geliyor bu video?
Bu videoya bence bir 150'si var ya minimum.
Ben 165 dedim.
İnsanların yapabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bu videoyu izlemiş olduğunuz için...
Ben 165 dedim ben.
Tamam.
Bitti, kapandı.
Bu videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Umarım sizlerin sorularını alabilmişimdir ve umarım sorulardan vermiş olduğum cevaplardan memnun kalmışsınızdır. Tamamıyla dürüst bir şekilde cevapladım. Bu videonun ikinci partını, yani bir nevi ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlemişseniz de Fuken hakkında Fuken isminin yazıldığı bir yorum atın arkadaşlar.
Eğer
Ben anlayacağım onu zaten.
Allah razı olsun.
Şimdiden teşekkür ederim. Fuken açıklama kısmında abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.